Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü evdekal vlogumda görmüş olduğunuz gibi misafir odamı temizleyeceğim. Aslında temiz. Bir aydır evdeyiz. Her yeri tertemiz tutuyoruz. Ama e, biliyorsunuz ki dolap içlerini temizlemeye başlamıştım, silmeye başlamıştım Hüma'nın odasından. Şimdi de buraya geçtim. Bugün de burayı temizleyeceğim nasip olursa. Böyle e, nelerim var, nelerim yok sizlere göstereceğim. Çünkü sunum masalarımdaki e, tabaklarım çok soruluyor. Hem onları birlikte göreceğiz, hem de temizlemiş olacağım. Ve şöyle kendime limonlu su yaptım. Bir aydır evdeyiz ve kilo aldık. Dedim hem hareket ederken bir yandan da yağ yakımımı hızlandırayım. Bunu içip temizliğimi yapacağım nasip olursa. Ilık bu arada. Ilık tüketmeyi tercih ediyorum. Ee, arkadaşlar baştan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videomu da beğendiyseniz beğen butonuna basarsınız. Beni çok mutlu edersiniz. O zaman buradaki çekmecelerimin işini bitirdim. Şimdi sizlere şöyle kendi yapmış olduğum <laughs> kurdele oyasından, kurdele işi deniyor daha doğrusu, bir bohçayı göstermek istiyorum. Ben bunu çeyizime diye yapmıştım mesela. Şöyle şu şekilde biraz daha yakınlaşayım. Şöyle şu şekilde yapmıştım. Çok bayağı kolay. Ee, yani pek sevmiyorum aslında çeyiz yapmayı ama e, ilk zamanlarda yani on altı on yedi yaşlarımda muhtemelen yaptım bunu. Genelde ben böyle e, seccade işlemeyi seviyordum. Etamin işi oluyor o da. E, onu işlemeyi seviyordum ama bunu da böyle yapmıştım. Bir de bunun havlusu vardı. Havlusuyla birlikte takım yapmıştım. E, böyle duruyor yani. Muhtemelen Hüma'ya bırakırım. Hatıra olur. Böyle görünce anılarım canlandı dedim, sizlere de göstereyim. Şu şekilde mesela dantellerim de var. Yani yaydın mı diye sor. Hiç yaymadım. Hatta anneme dedim ki yani verme bunları bana, boşu boşuna yaymayacağım. Yok olur mu öyle şey, ben bunlarla o kadar uğraştım. İşte öyle yaptım, böyle yaptım. Ee, koy dursun falan dedi. Ee, şöyle göstereyim. Bu da mesela dantel işi, masa örtüsü bu da. Aslında seviyorum. İlk başlarda, ilk evlendiğim zaman masamda duruyordu ama şöyle göstereyim bunu da.
E, şu an yaymıyorum. Ya bir de bunların temizliği de biraz zor oluyor. E, şu an mesela masamda kendi yaptığım yine gölge işinden e, bir bohça vardı. Onu yayıyorum. O duruyor yani. Aslında e, yeni evleneceklere tavsiyem, ben hiçbir şekilde çeyiz yapmadım. E, sevmiyorum çeyiz yapmasını. Ama böyle evinizde şık dursun İsterseniz gölge işi yapabilirsiniz. E, mutfakta mesela etamin işi yapıyorlar. Onu yapabilirsiniz. Mutfaklara peçeteler falan yapıyorlar. Onlar güzel duruyor ama onun haricinde böyle danteldi, oydu buydu ben de sevmiyorum. Yani bu da muhtemelen Hüma'ya kalır hatıra diye. Mesela onun bir de şu şekilde peçeteleri falan var. Bunları mesela nereye yayıyorlar peçetelerini falan? E, vitrin alıyorsun, ne bileyim işte ünite alıyorsun. Onların e, gözlerine yayıyorlar. İşte öyle çeyiz görmeye gelen insanlar da hepsini görüyorlar. O şekilde hazır çıkartmışken dedim sizlere de göstereyim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi ben tekrardan devam edeyim, toplayayım. Bayağı bir topladım. Topladıktan sonra zaten detaylıca hepsini göstereceğim. Mesela şöyle şu gold sunumluklarımı göstereceğim sizlere. Ee, hazır bunu elime almışken söyleyeyim. Bunu ben e, Elkom'dan aldım arkadaşlar. Çünkü sürekli soruluyor işte hani sunumluklarınızı nereden alıyorsunuz diye. Aslında hepsini Elkom'dan almıyorum. Daha farklı yerlerden de alıyorum. Mesela Instagram'da sürekli söylüyorum Tuğçe, Tuğçe Akkaya'dan e, alıyorum çoğu şeyimi diye ama bunu e, direkt gidip mağazasından almıştım. Instagram'dan sipariş vermedim. Direkt gidip mağazasından almıştım. E, yani fiyatını da soruyorsunuz. Bunların fiyatları da ben toplu olarak alışveriş yaptım. İlk alışverişimde iki bin beş yüz lira vermiştim. Hatta ilk alışverişimdekileri de göstereceğim. İkinci alışverişimde de üç bin yedi yüz lira vermiştim toplamda. Yani sadece bu gold sunumluklara o şekilde vermiştim. Tabak, çanak onlar ayrı tabii ki. Ee, ama dediğim gibi seviyoruz. Yani bizim buralarda bu tarz şeyler seviliyor. Evet, e, masraf, israf çok fazla. E, bunu kabul ediyorum ama dediğim gibi sevdiğimiz için bir defa alıyoruz. Ve ömür boyu Rabbim nasip ederse kullanacağız. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz gibi sunumluklarımı gösteriyorum sizlere. Ee, bunların yani şunu Elkom'dan aldım. Bunu farklı bir yerden almıştım. Ee, İnkaya'da Tarihi Çınar'ın orada bir tane e, bir dükkan vardı. Oradan rastgele girip eşimin arkadaşıymış meğersem. Bunu, şunu mesela oradan almıştım ve şunu da o eşimin arkadaşı dediğim yerden almıştım. Ee, buna mesela böyle pasta falan koyuyorsunuz. Ne bileyim hani kahve standı olarak yapabiliyorsunuz. Çay standı olarak, e, masanızda pasta standı olarak yapabiliyorsunuz. Güzel oluyor. Bayağı büyük ama olsun. <laughs> Güzel, ben seviyorum yani. Bunu da yine Elkom'dan almıştım arkadaşlar. Ee, yani toplamda bunların hepsi böyle toplamda bana E, iki bin beş yüz işte altı bin lira civarı gibi e, bir şeye denk geldi. Çünkü e, bunu da mesela Elkom'dan almıştım. Bunu da yine farklı bir yerden almıştım. Ama dediğim gibi yani hani çoğu şeyi aslında Elkom'a gittiğinizde bulabiliyorsunuz. Çünkü bu tarz ürünler üzerine çalışıyor. E, gittiğiniz zaman bakabilirsiniz. Özellikle yeni çeyiz yapacak arkadaşlar e, gidin bir bakın derim. Hem de ayrıyeten böyle e, hani size yardımcı oluyor fiyat konusunda falan.
Mesela bunun
Ee, bir de altılı çay seti var. Ee, o da mutfakta, burada değil. <laughs> Yani bölük bölük buraya sığanlar bunlardı. Bölük bölük koydum ben. Ee, sonrasında kahve e, fincan, aman kahve fincanlarım var. Yani hani e, dediğim gibi toplamda altı bin yedi bin lira civarı bir şeye denk geldi bunlar bana. Ee, Evet arkadaşlar, konsol temizliğim bitti ve sizlere şöyle yemek takımlarımı göstermek istiyorum. Bunlar benim misafirler için kullandığım yemek takımlarım. Şu çeyizimde almış olduğum yemek takımım. Bernardo'dan almıştım. Ee, şöyle gri desenli görmüş olduğunuz gibi daha öncesinden <laughs> bayağı sadelik seviyormuşum ama e, sonrasında zaten diğer takımın incelemeye başladığımızda ne kadar gold sever olduğumu göreceksiniz. Şimdi bunun detaylarına girelim arkadaşlar. Şöyle şu supla takımım e, sim desenli ve altı e, böyle yapışık, yani hani kaymak hiçbir şekilde yapmıyor. Lazer kesimden yapılmış şu şekilde e, Yazı Besmele yazıyor. Nevra Murat yazıyor. Şurada da. Yani bazen bazı insanlar söyle işte hala bu şekilde kullananlar var mı diye. Valla ben seviyorum, kullanıyorum. E, supla takımımı söyledik. Şimdi gelelim yemek takımına. E, Bernardo'dan aldım. O zamanki fiyatıyla dokuz bin liraya almıştım ben bu e, yemek takımını. İnci kaplama arkadaşlar. Çok beğenerek almıştım o zaman. Gerçekten incecik böyle. Hani hoşuma gidiyor. Çok severek kullanıyorum. Ve yine bunları da Bernardo'dan <laughs> almıştım. Bu da e, bunlar on iki parça arkadaşlar. Hepsi komple bütün set olarak on iki parça almıştım. Bunları da böyle e, şeyken nasıl söyleyeyim? Yani yeniyken, yeni evlendiğim zaman bilemedim, makineye attım ve şöyle görmüş olduğunuz gibi kenarları bayağı bir çıktı. Ama olsun, üç buçuk senedir kullanıyorum. Severek de kullanıyorum. İşimi görüyor. Bu yemek takımımda biraz eksilmeler olunca şöyle <laughs> görmüş olduğunuz gibi alt parça e, bu yemek takımımı aldım. Bunu da yine Elkom'dan aldım arkadaşlar. E, ve fiyatına şok olacaksınız. O kadar uyguna aldım ki e, altı yüz elli veya yedi yüz T L olması lazım. Belki de altı yüz T L'dir. Şu an tam fiyatını hatırlayamıyorum ama o aralıklardaydı. E, otuz iki parça e, bu da. E, az ama olsun. Yine e, böyle az misafirim geldiği zaman yayıyorum. Güzel oluyor. Şu supla takımı da yine Elkom'dan almıştım. Bu da sekizli. Şu da yine aynı şekilde sekizli takım olarak aldım. E, şu supla takımı da yine dediğim gibi altı yedi bin liraya toplam olarak aldığım o sunumluklarımın içerisinde arkadaşlar.
E, o şekilde ve yine bunları da şu tabaklarıma uygun olsun diye aldım bu bardakları da. E, bunları da yine çok uygun almıştım. Elkom'da pahalı ürünler olduğu gibi uygun ürünler de denk gelebiliyor. Kesinlikle yeni çeyiz yapanlar baksın derim. Bunları biraz daha böyle sade tercih ettim. Yine gold detayları mevcut. Bunu da üç yüz elli veya dört yüz T L'ye on iki parçasını almış olmam gerekiyor. Uyguna aldım yani onları da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ilk başta sadelikten sonra bayağı gold severliğe terfi etmiş durumdayım. <laughs> Ve arkadaşlar bu da görmüş olduğunuz gibi benim yaptığım gölge işi. Bunu da ben on altı on yedi yaşlarındayken yapmıştım. Belki de daha küçüktüm yani. E, O zamanlar biraz daha böyle aktif değildik tabii ki. E, Bu tarz şeyleri yapmaya vaktim vardı. Aslında seviyorum ben gölge işi yapmasını ama e, dediğim gibi şu an kesinlikle bir vaktim yok. Eğer Hüma'nın çeyizini yapabilir misin desen e, yapamam <laughs> herhalde. Yani e, aslında zaten yaş gittikçe artık çeyiz de kalmıyor. Önceden bizim köylerde hani adetlerde gelinlerin çok çok fazla çeyizleri oluyordu. Yok yorganıydı, yastığıydı, yüküydü, bilmem nesiydi. Şimdiki gençlerde hiç hep böyle modern şeyler. Yani dediğim gibi ben aslında bu işi çok çok seviyorum ki hani e, ben normalde yanlış e, kumaşın üstüne işlemişim. E, daha farklı kumaşın üzerine işlendiğinde daha çok belli oluyor, daha güzel oluyor ve altına böyle astar yapmıştık biz. Astarını bile yapmaya gerek kalmıyor. Ama dediğim gibi e, bunu da kullanmasını seviyorum ve şöyle masama yayıyorum. İşte böyle birkaç tane yaptığım bir şey var. Bunları da böyle değerlendiriyorum arkadaşlar. Yani e, gelinlere tavsiyem <laughs> ya da çeyiz yapacak insanlara tavsiyem, dediğim gibi öyle dantelle bilmem neyle uğraşmayın. Bu tarz böyle gösteren güzel şeylerle e, yaptığınız zaman hem mobilyanız daha güzel duruyor, e, hem Arkadaşlar bunlar da e, sizlere demiş olduğum diğer e, runner ve supla takımlarım. Şöyle göstereyim. Mesela şunlar çıkabiliyor. Şöyle altı lastikli şu şekilde. Bunlar da diğer renkler. Mesela turuncu var, e, pembe var, yeşili var. E, birkaç rengi de seçildi zaten. Biz beraber kullanıyoruz çoğu şeyi. Yani belki de beş altı çeşit var bu şekilde rengarenk desenli. E, bunlar da şöyle runner. Bunların da yine desenlileri işte limonlusu olsun, kirazlısı olsun var. Mesela şunlar taneli olan var. Bunlar da peçetelikler. Şu da e, kabaklı. Yani böyle e, yayıldığı zaman masaya gerçekten güzel duruyor. Ama ben bu şekilde göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi şu suplaya, yani şu alttaki tahtaya şu şekilde çıkartıyorsunuz. Lastikli zaten, kullanımı ve yıkanması çok rahat oluyor. Ee, şu şekilde bunlar da zaten göstermiş olduğum tabaklarım. O tarafa sığmadı. Buraya koymak durumunda kaldım. Ee, şu da semaverim, benim annem hediye etmişti. Çok beğeniyorum ama çay bakımından, yani dökme bakımından bayağı e, çay sızdırıyor. Ondan kaynaklı pek kullanmıyorum ama görmüş olduğunuz gibi şöyle süs olarak sizlere gösterebilirim. Bunlar da benim termoslarım. Termoslarımı da çok çok seviyorum. Bunları da yine e, dediğim o takımın içinde almıştım. E, bunları da yine Elkom'dan aldım arkadaşlar. Şu üst kısımları falan görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok hoşuma gitmişti. E, yine bu tabaklarım da takımın devamı. Ve görmüş olduğunuz gibi uyumu çok güzel. Bunları da böyle minnoşları da Gaziantep'ten almıştım.
Şöyle bu
Bunlar üfleme cam. Özellikle şunu çok severek almıştım. Hemen e, attığınız gibi kırılıyor falan. Mesela şunun özelliği de ne biliyor musunuz? Şuraya koku koyuyorsunuz, ta şuraya. Alttan e, mum yanıyor. Böyle ısı verdikçe buharlaşıp koku yayıyor odaya falan. E, çok <laughs> böyle e, ilginç gelmişti. Hoşuma gitmişti. Küçük ya bir de almıştım yani. O şekilde bu da içinde de bunlar var arkadaşlar.
Bu aynalarım çok soruluyordu.
Yapıştırabilir miyim baya?
Evet, yapıştırabilirsin. <laughs> Bu aynaları soranlar çok oluyordu. Özellikle Instagram'da olsun. Ben de buradan dedim topluca yanıt vermiş olayım. Şimdi bu dekor aynalarım benim Instagram'dan bana tanıtım olarak gelmişti arkadaşlar. Şu iki tanesi. Yani bir sene, hatta belki bir buçuk sene önce falan gelmiş olması gerekiyor. Ondan gel gel. Ondan kaynaklı hangi sayfadan olduğunu unuttum. Ama sana senin şalvarın çok yakıştı.
Ama anne,
He, birlikte biz bugün çok böyle aynı olduk değil mi?
anne.
Anneciğim tamam, ama şimdi ben anlatıyorum, tamam mı? Sonrasında arkadaşlar Bursa firması, yani e, onu hatırlıyorum. Bir dakika anneciğim, ama bak anlatmam lazım. Bursa firması ama Instagram sayfalarını hatırlayamıyorum. Ee, daha önceki paylaşımlarımda muhakkak sayfayı etiketlemişimdir. Bakabilirsiniz. Beni trollemez misin lütfen? Ne gülüyorsun? Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Muhakkak etiketlidir. Bu e, Allah lafzını da arkadaşlar e, Seçil kendine işlemiştim. Ben de çok beğenmiştim. E, ben de istemiştim, sağ olsun o da işlemişti. E, ama etamin işidir zaten. E, yani kumaşını alıp etamin işiyle işleyip sonrasında böyle bir çerçeve yapıp hepiniz e, evinize yapabilirsiniz. Allah Muhammed ne isterseniz onları yapabilirsiniz. Sonrasında şu tavus kuşlarımı da bayağı soruyorlar. E, tavus kuşlarım da e, bizim şey vardı. E, bir tavus kuşumuz vardı. O öldükten sonra e, babam toplamış tüylerini. E, ben de aldım hemen babam görmeden getirdim evime ve oraya koydum. Çok seviyorum desen olarak. Çok güzeller. Ve son olarak da buranın halıları. Halılar arkadaşlar her defasında çok soruluyor. E, halılar da yine has halıdan aldım ben. E, halılarımı da yani bu altı metrekare, dört metrekare. Normalde oraya da altı alacaktım ama ne akla hikmet gidip dört metrekare aldım bilmiyorum. E, o şekilde hepsi yani ikisini birlikte beş bin liraya almıştım. Yine e, oturma grubumu da zaten son olarak söyleyeyim. Bursa'dan, Simobilya'dan aldım. Yatak odamı ve e, misafir odamı. E, o da Yalova yolu üzerinde, oradan bulabilirsiniz. E, ama aynı mobilya var mıdır yok mudur bilmiyorum. Bu da e, fuar ürünüydü. Ben aldığım zaman çok beğenerek almıştım. Bunları da toplamda e, kırk yedi, kırk yedi bin liraya almış olmam gerekiyor. Yatak odası ve burası e, kırk yedi bin liraya olması gerekiyor. O şekilde oda ile ilgili tüm detayları verdiğimi düşünüyorum. Ve kendime kahve yapmaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, sonunda işim bitti. Gerçekten bugün yine bir üç saatlik serüvenin ardından e, keyif kahvesini hak ettiğimi düşünüyorum. Hüma sodamı içiyor. Ben de en sadesinden bol köpüklü Türk kahvemi içiyorum. E, bugünlük serüvenimiz bu kadar. Öncelikle beni izlediğiniz için, evet sen de bitirdin.
Ben de bitirdim.
Bizi ne söylüyoruz? Bizi izlediğiniz için
Tek tek tek.
çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Kendinize güle güle.
İyi bakın.